U F C'de sekiz sıfırlık bir karneye sahip. Tüy sikletteki efsaneleri nakavt etmeyi başardı.
İnanılmaz, inanılmaz. Knockout etti.
Maxi Knockout etti, inanılmaz.
Max Holloway'i de knockout etti. Bir süper yıldız tam olarak bugün doğdu işte.
Rakiplerini kudurtucu bir tarzı var.
Shut the fuck up. Shut up. Shut up.
Advantage of the belt and that. Advantage of it now. You're never gonna see it again.
Move around.
Why not?
He is the best boxer in the U F C.
He's just... What the f is this? Don't do that.
Tüy siklet kemerini beline taktıktan sonra gözünü Dağıstanlı hafif siklet şampiyonuna dikti.
Me personally, I would ask him, like, what's your favorite submission? Dark choke. I'm gonna submit you with that.
Live.
Take him close to Khabib. I will f- submit him closer to Khabib.
You'll submit him in front of Khabib?
Yeah.
Avrupa'dan çıkan bir şampiyon. Her zaman şık ve gösterişli giyinmeyi seviyor. Özellikle göğsünde yer alan dövmesi dikkat çekici. Bu söylediklerim sanırım hepimize aynı kişiyi hatırlattı.
Look at everybody up here. They're all dressed like me. They're all trying to talk like me. They're all trying to be me. Looking at it. You're looking at it. You're looking at it. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Who the f is that guy? Who the f is that? You know damn well.
Şu an yirmi otuz yaş arasındaki birçok M M A dövüşçüsü gibi hiç şüphesiz Topuria da Conor'dan etkilendi. Gerek dövüş tarzı, gerek giyimi, hatta dövmeleri bile Conor özentisi diyebiliriz. Aynı Conor gibi tüy siklet kemerini aldıktan sonra büyük siklete çıktı ve şimdi hafif siklet kemerinin peşinde. yirmi dokuz Haziran Pazar saat sıfır beş sıfır sıfırda Charles Oliveira ile boştaki hafif siklet kemeri için kafese girecek. Son haftalarda bana sıkça gelen sorulardan biri ise şu: U F C üç yüz on yedi kartını nereden izleyebilirim? Bu noktada videomuzun sponsoru T V Plus'a teşekkür ediyorum. U F C üç yüz on yediyi T V Plus Ekstra kanalı üzerinden T V Plus platformunda canlı olarak izleyebilirsiniz. Karşılaşma geç saatlerde başlayacağı için sabah uyanınca izlemek isteyenler de düşünülmüş. T V Plus'ın geri al özelliği sayesinde spoiler yemeden müsabakayı gün içinde dilediğiniz saatte izleyebilirsiniz. Ayrıca U F C üç yüz on yedi kartının yan ana maçında Pantoja ile Kai Kara France Sinek Siklet kemeri için karşı karşıya gelecek. U F C üç yüz on yedi ana kartını izlemek için T V Plus'a hemen üye olabilirsiniz. Üstelik şu anda T V Plus'ta aylık ve yıllık aboneliklerde özel indirimler mevcut. Detaylar ve kampanyalara açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Ilia Topuria yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Almanya'nın Halle şehrinde Gürcü bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi Gürcistan'daki zor ekonomik koşullar nedeniyle Almanya'ya göç etmişti. Ancak Topuria daha küçük yaşlardayken ailesi Gürcistan'a geri döndü.
I born in Germany. I lived there for seven years, and then we moved to Georgia, and signed since seven to fifteen, I, I was living there. Yeah.
Gürcistan'ın Rustavi şehrinde geçen çocukluğu boyunca sert sokak koşullarıyla erken yaşta tanıştı. Babası onu yedi yaşında güreş salonuna gönderdi. Güreşte kısa sürede fark yaratmaya başladı.
Because of the, of the job, you know, we, we were living in Georgia, and on that time uh, in Georgia, there was a, a little bit of bad situation, you know, and my parents decided to move to Spain.
on üç yaşında ailesiyle birlikte bu kez İspanya'nın Alicante şehrine taşındı. Ilia ve kardeşi Alexander Topuria'nın dövüş kariyeri aslında babalarının burada verdiği destekle şekillendi.
Yeah, with no, with four years, uh, he intro-, introduced me uh, in judo. Then we, when we moved to Georgia, we, we, we started training with Greco-Roman wrestling. And finally, when we moved to Spain, we start with B J J and M M A with, with all the stuff.
İspanya'da kardeşiyle birlikte Clement Club adında yerel bir dövüş kulübüne katıldı. Burada Brezilyan Jiu-Jitsu ile tanıştı. Güreş altyapısının da etkisiyle henüz genç yaşlarda olmasına rağmen rakiplerine karşı büyük bir dominasyon sağlıyordu. Bir gün kardeşiyle babasının yanına giderek okulu bırakmak ve dövüşçü olmak istediklerini söylediler.
When I was fifteen years old, I go with my brother to talk with, to my father. Hey, Dad, we don't wanna uh, go to school anymore, but we, we, we really want to train all day, every day in the gym, and we're gonna, we're gonna train because my dream was to get to, to fight in the U F C. And he told me, like, if you're really gonna train all the time, you have my, my, uh, approval.
Bundan sadece üç sene sonra iki bin on beş yılında Ilia Topuria ilk profesyonel M M A dövüşüne İspanya'da çıktı.
One, two, three, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，word flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，就是被我逐渐带入的迹象。格山古典从我鼻梁看我逃避，上落地平稳，像在平地上遇上预兆如气象，预防意想不到，所以急着带避孕套。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场。Yeah. One check, one, two, three. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，word flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉就是被我逐渐带入的迹象。格杀古典从不必让看我逃避，上落地平稳，像在平地上遇上预兆，如汽车代替云罩。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场。Yeah, yeah. One check, one, two, three.
Güreş altyapısı ve B J J eğitimlerinin hakkını vererek ilk altı dövüşünün hepsinde rakiplerini submit etmeyi başardı. Daha etkileyici olan taraf ise beşinin ilk roundda gelmesiydi. Bu etkileyici galibiyetler Topuria'ya Brave'in kapılarını açmıştı. Brave organizasyonu adeta U F C öncesi bir yetenek avcısı gibi çalışıyordu. Birçok genç dövüşçü burada parladıktan sonra U F C'ye geçiş yapmıştı. Bu yüzden Topuria bu şansı olabilecek en iyi şekilde değerlendirmek istiyordu. Brave'deki ilk maçında rakibini submission'la bitiren Topuria submission serisini altı maça çıkarmıştı. Ancak ikinci maçında cephaneliğinden farklı bir silah gösterdi.
Looking to draw some more blood.
He needs to get his back off that cage.
Oh, he gets caught! And he Unbelievable!
sekiz sıfırlık yenilgisiz bir karne. sekiz maçın yedisi ilk round bitirişi, yedi submission, bir knockout. Bu göz alıcı karne tabii ki U F C scoutlarının gözünden kaçmadı ve Topuria'ya kontrat teklifini sundular. Ve Topuria'nın kemer yolculuğu böylece başlamış oldu. Ilia Topuria U F C başlangıcını on Ekim iki bin yirmide Yusuf Zelal karşısında yaptı. Yusuf U F C'de dördüncü dövüşüne çıkan, çıktığı ilk üç dövüşü kazanan Topuria'ya göre daha tecrübeli bir isimdi. Topuria aldığı beş takedown ve sekiz dakikalık kontrol süresiyle kariyerinde ilk defa hakem kararıyla bir dövüşü kazanmış oldu. İkinci maçı ise sadece iki ay sonra Aralık ayında Damon Jackson karşısındaydı.
All right, next prelim in the featherweight division, Ilia Topuria versus Damon Jackson.
Bu sefer grappling yerine striking yeteneklerini göstermek isteyen Topuria, highlightlarda defalarca izlediğimiz o efsane bitirişi gerçekleştirdi.
Like I said before, I, I, I like the Canelo style, the body shots, and I train a lot of boxing, and for this fight especially, I, I train a lot of boxing. I was watching him since I was a kid, you know, and I try to, to copy him.
Temmuz iki bin yirmi birde U F C'deki dokuzuncu ayında üçüncü kez kafese girdi. Ancak bu sefer alışık olduğumuzdan farklı bir mücadele görecektik. yirmi sekiz yaşında M M A başlangıcını yapan Ryan Hall siyah kuşak bir B J J ustasıydı. yirmi sekiz yaşına kadar B J J turnuvalarında sayısız defa altın madalya kazandı. M M A'de ise sekiz birlik bir karneye sahipti. Dövüşleri U F C'nin ilk yıllarını andırıyordu. Rakibini yere almaya çalışıyordu ve sadece submission kovalıyordu. Topuria'nın her ne kadar yer oyunu iyi olsa da Ryan Hall ile B J J mücadelesine girmekten çekindi. Ancak round'un sonunda Ryan Hall'un verdiği açığı kullanarak yerde ground and pound'da rakibini bitirmeyi başardı.
Against a guy who's incredibly awkward that most people don't want to fight. It's very difficult for him to get fights. What was your thoughts coming into this fight?
In the gym where I grow up, we have close to thirty black belts. And for me, uh, Ryan's game was very familiar. And when they offered me a fight, I said, yes, I'm gonna fight this guy and I'm gonna knock him out in the first round.
Daha sonra U F C iki yüz yetmiş kartına Movsar Evloev Ilia Topuria eşleşmesi ayarlandı. Ancak karta kısa bir süre kala Movsar sakatlık nedeniyle bu dövüşten çekildi. Topuria'ya yeni bir rakip ayarlandı. Ancak bu sefer de Ilia Topuria'nın kilo keserken yaşadığı sorunlar nedeniyle bu dövüş iptal edildi. Topuria'nın sıradaki rakibi kağıt üzerinde oldukça basit bir eşleşmeydi. otuz dört yaşındaki Jai Herbert on bir galibiyet, üç mağlubiyetlik bir karne ile vasat bir dövüşçü olarak gözüküyordu. Ancak Topuria için kariyerinin en zorlu sınavı olacaktı. Çünkü Herbert bu maça kısa süre kala kabul etmişti ve eşleşme hafif sikletteydi. bir seksen beş boyuyla Herbert, Topuria'nın şimdiye kadar karşılaştığı en uzun rakipti. Herbert boy uzunluğu avantajı ile ilk roundda önce Topuria'yı yüksek tekme, daha sonra diz ile yakaladı. İlk rounddan bir şekilde sağ çıkmayı başaran Topuria, Canelo tarzı boksu ile Herbert'ı da ikinci roundda bitirdi.
Ilia, incredible finish, and we'll get to that in a moment.
England, love you guys. You have a guy here, he's a Paddy Pimblett, win or lose, I wanna fight you next and kick like I did the last time. You.
Böyle bir bitirişten sonra kendi maçı yerine Paddy Pimblett'a laf atmasının nedeni dövüş haftası otelde yaşadıklarıydı. Paddy daha önce Gürcistan-Rusya savaşı hakkında bazı tweetler atıp silmişti. Ancak bunu unutmayan Topuria otelde Paddy'ye saldırdı. Aslında bu da daha önce Conor'dan gördüğümüz ve alışık olduğumuz hareketler. Topuria da U F C'nin bir diğer yükselen yıldızı Paddy'ye saldırarak bu eşleşme için bir kanca attı. Ve belki de bu dövüşü yakın zamanda hafif siklette görebiliriz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yaptığımız içerikleri beğeniyorsanız bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. on üç sıfır yenilgisiz gelen Topuria'nın yeni rakibi başka bir yenilgisiz dövüşçü on beş sıfırlık Bryce Mitchell oldu. Normalde U F C yenilgisiz dövüşçüleri birbirine kırdırmayı sevmez. Ancak U F C tüy siklette üst sıralarda çok fazla kemer adayı olduğu için bu iki isim en azından o yıllarda erken bir finale çıktı. on beş galibiyetinin dokuzu submission, altısı kararla gelen Bryce Mitchell'ın Topuria için bir panzehir olabileceği konuşuluyordu. Bu dövüşü kazanan ismin ise sıradaki tüy siklet şampiyonu olacağı birçok kişi tarafından söyleniyordu. Ancak Topuria Bryce Mitchell'ı kolay göstererek kendi oyunuyla yani yerde bitirmeyi başardı. Ilia Topuria sikleti temizlerken Volkanovski hafif siklete çıkarak ikinci kemer için şansını deniyordu. Ancak İslam Makhachev'e yakın giden bir mücadele sonucu kaybetti. Bu maçın dönüşünde ise geçici tüy siklet kemerini elinde bulunduran Yair Rodriguez Volkanovski ile dövüştü. Bunlar olurken beklemek istemeyen Topuria ise Josh Emmett maçını kabul etti. Kariyerindeki ilk beş roundluk dövüşte Josh Emmett'i bitiremese de yirmi beş dakikalık net bir dominasyonla kazandı. Artık Topuria için hedef net bir şekilde kemer maçıydı. Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Volkanovski Topuria maçı ayarlandı. Ancak bu sırada Volkanovski'ye ikinci defa hafif siklet kemeri için mücadele etme şansı geldi. U F C iki yüz doksan dörde on gün kala kaşı yarılan ve dövüşten çekilen Charles Oliveira yerine Volkanovski kemer maçını almayı kabul etti. Ancak ağır bir şekilde ilk roundda İslam Makhachev'e nakavt oldu. Bu ağır nakavttan sadece dört ay sonra kemerini genç ve yenilgisiz Topuria'ya karşı korumak zorundaydı. Topuria bütün hazırlık süreci boyunca Volkanovski'nin yaşlandığını, işinin bittiğini ve onu nakavt edeceğini söyledi. Hatta Instagram profilini tüy siklet şampiyonu olarak değiştirmişti. Volkanovski ise bu eleştiriyi kucaklayarak yaşlı bir dede kostümüyle reklam filmi çekti ve basın toplantısına bu şekilde geldi. Ancak Topuria şimdiye kadar olduğu gibi söylediğini yaptı ve Volkanovski'yi üçüncü roundda bitirdi. Max Holloway U F C üç yüz gecesinde yaptığı efsane bitirişin hype ile üç defa Volkanovski'ye kaybettiği tüy siklet kemer maçında bu kez Topuria ile kafese girdi. Çıktığı otuz üç dövüşte knockout olmayı bırakın knockdown bile olmayan Max'in betondan çenesiyle Topuria için bir panzehir olabileceği söyleniyordu. Ancak Bryce Mitchell dövüşünde olduğu gibi Max'i de kendi oyunuyla yendi ve üçüncü roundda onu da knockout etti.
Topuria yakın zamanda bildiğiniz gibi tüy siklet kemerini boşa çıkartarak ikinci kemer için hafif siklete yükseldi. Aslında Topuria İslam dövüşünü bekliyorduk. Ancak Belal'in welter kemerini kaybetmesiyle İslam da kemerini boşa çıkartarak bir üst siklete çıktı. Şimdi yirmi dokuz Haziran Pazar sabahı Ilia Topuria ile Charles Oliveira eşleşmesini izleyeceğiz. Peki sizce Ilia Topuria ikinci kemeri alabilir mi ve yakın zamanda İslam Makhachev Ilia Topuria eşleşmesini görebilir miyiz?